Manyak oyunculardan merhaba. Hakan'la Uncharted'de kapışıyoruz.
Merhaba.
Bak bak ileride zıplıyor.
Hadi bakalım.
<laughs>
Lan. Bir yerden roket geldi ama. Roket gördüm sanki. Berkan arabadan ne istiyorsun ya? Lan var ya sen. Aa.
Ulan var ya.
Galiba buldum. Aa.
Ulan var ya, bakmadan vurdun ha.
Ya.
Nişan almadan vurdun. Aha.
Lan. Hadi. Ya.
Neredesin lan? Aa! Oha! Araba patladı, kendi kendine geberdi. Bu ne lan, hep aynı yerde doğuyorsun sanki.
Galiba. Ne? Hayır.
Neredesin lan? Orada bir yerdesin ama. Bir de arkadan geliyor diyordum. Duvara saklanmış.
İyi.
Yine mi orada doğdun?
Ben herhalde ne bileyim lan. Garip bir yerde doğdum.
Yok lan sen harbi lan, iki taraf da aynı. <laughs> Doğunca nerede doğdun? Aa!
Ha.
<laughs>
Lan yemedim mi? Ne güzel seni kek yiyecektim. Olmadı ya.
Oğlum ne bileyim, nişan aldım, sen de nişan aldın. Bir baktım çat diye vurdum. Ben nereye girdim lan, bu ne böyle? Sen kesin.
Her yer birbirine benziyor.
Sen ki harbi ha, kesin sen burada bir yerdesin.
Lan neredeyim ben? Hadi. Hadi.
Aa, atlama seslerin geliyor, arkadasın ha.
Ses. Lan su damlıyormuş.
Oğlum sesin geldi yani. Aha!
Aha. Aa. Lan.
Bir şey gözükmüyor ki, ateş ediyorum roketle.
Neredesin?
Aa!
Lan neredesin?
Lan geberme.
Lan hayır. Lan.
<laughs> Aa, bomba.
Ya var ya.
Ulan var ya, roket attım, sen şey oldun, yere yapıştın.
Bomba biraz daha iyi olsaydı kesin sana. Hadi ya.
Gel buraya gel. Hay arabanı oraya kim park ettiyse.
Lan neredesin?
Lan görmedin mi sabah?
Hadi.
Ah.
Ah.
Vay, beni kandırdın ha.
Ne güzel.
Sen göreceksin. Allah bilir neredesin ha. Ya oradasın ya da arkamdasın.
Nerede doğdun?
Aha.
Aha.
Kaybı.
Bunu ben alırım.
Aha orada.
Teşekkürler.
Gel buraya gel.
Hadi. Lan. Açma.
Hadi. Yapma be, arkandan vuracaktım da.
Ah of.
Aha yine seslerini duyuyorum. Kesin yakınımdasın.
Oha.
Aynen böyle işte sesler.
<laughs> Oha.
Lan ya.
O ne silah lan öyle?
Taramalı. <laughs> Belki vururum.
Neredesin oğlum sen?
Ne bileyim, garip yerdeyim. Geliyorum lan. Oha.
Gel lan. Ah! Oha, altımdan geçti.
Lan. Yanım geçti ya.
Şansa bak. Hop. Hareket budur arkadaş.
Lan. Nerede doğdum yine?
<laughs> Oğlum ne saçma harita lan bu.
Abuk yerde doğdum ya.
Bir yağmurlu oldu güzel. Aha aha, gördüm seni.
Hadi AS. Ha. Gördün mü? Gel bir.
Sıkıyorsun orada.
Sıkıyorum ama. Nasıl bir sıkmadırsa. Oha.
Neredesin lan? Arkadan geliyorsun değil mi?
Aa, yo. Arkadan gelir miyim hiç?
Oha. Neredesin oğlum? Nerede? Ana!
Arkadayım.
Sen nasıl geldin buraya?
Lan.
Oha, ölmedim. Yo, sen orada yukarıda değil miydin?
Aa,
Nasıl geldin oraya?
ya.
Değil mi? Oraya sıktın hemen koştun.
Dolandım geldim.
Tabii. Oha.
Lan. Oha.
<laughs> Bomba bir boka yaramıyor abi roket.
Lan.
Lan gebersene.
Nasıl ölmedin?
Sen görmedin.
Lan öldün sandım var ya.
Neredesin lan? Aa, yakaladım. Hadi.
Hayır.
Hay mermine sokayım.
Ay. Ya niye vuramıyorsun?
Lan <laughs> ölmedi bir türlü.
Doğru ya.
Ah sonunda.
Ay sokacağım. Ay Allah'ım ya. Lan yine nerede doğdun?
Oradasın değil mi? Evet oradasın. Aha. Aha. Hadi.
Hadi.
Lan. Vur.
Aynı anda.
Geber. Neredesin oğlum? Nereye kaybol?
Ölmedi.
<laughs>
Ana.
İkimiz de birbirimizi öldürdük.
Ne? Neredesin sen?
Sen neredesin lan gel.
Ben sıkıyorum işte. O benim attığım mıydı?
Aha.
Aa. Aa.
Oğlum <laughs> nişan alamıyor ki, yere ateş ediyor.
Hadi.
Aa! Lan sen ateş ederken <laughs> yere ateş ediyorsun.
Ne güzel işte.
Bak sıkıyor, görüyor musun? Maganda <laughs> roketleri.
Arabada
Aha.
kim park etmiş bu? As! Oha lan.
Oh.
Arabada patlamadı ha, o kadar roket sık. Oha, nerede doğdum?
Araba bizden sağlam.
Saçma sapan yerde doğdum.
Ben neredeyse.
Aha! Gördün sen.
Ha, ben de gördüm. Oha lan. Ya.
Hoppala. Kimse bu hareket yapamaz. Oha!
<laughs>
Ulan rastgele ateş ettim, oradaymışsın ha.
Neredesin?
Ulan ikimiz de
Lan bir şey göremiyorum. Ha.
Oha, roketler havada çarpıştı. Yuh!
Oh.
Yuh! Roketler havada çarpıştı, birbirimizi aynı anda vurduk.
Kafama sıktın galiba. <clears throat> Aa,
Lan görmedin mi sen beni? Neyse ben de zaten.
ben uzakta bir şey sandım. Ya seni sandım, uzakta bir şey vardı, hareket ediyordu galiba. Başka bir şey sandım işte ya.
Dur bakayım, takla atarak aşağı atlıyor mu? Atlamıyor mu? Öyle at.
Öyle atlanıyor mu ki?
Olmuyormuş. Taunt'la aşağı atla. Oha!
Hadi.
Ah!
<laughs>
Oha! Ne oluyor lan? Aa, karşıdasın.
Havaya ateş ediyorum işte. Sen neredesin ya?
Görmüyor mu lan roketleri? Aha.
Aa gördüm. Lan
Oha! Tam şeyden çıktım, o zamana denk geldi roket. Nasıl denk getirdiysen.
sana çarptı.
Hadi be.
Oha. Kafamın ucundan geç. Kafama yaklaşarak geçti lan.
<laughs> Takıldın değil mi oraya?
Öyle kaldı ya.
Takıldın değil mi?
Evet.
Bana oraya şey düşünce tutunca bir de aha. Bir daha zor çıkıyor. Aha.
Aa, ulan yine bir yerdesin ama. Ha gördüm.
Hadi. Oha! Gördün mü?
Oha lan nasıl vurdun?
Gördün mü? <laughs> Arabanın altından vurdum. Arabayı patlatacaktım da.
Araba patlamadı mı ki?
Hayır, arabanın altından denk geldi roket. Arabanın altından vurdum. Maraton koşusu var.
Ne saçma madalya ya.
Oğlum ne arabası? Sen nereden ateş ediyorsun lan? Saçma sapan madalyalar var şey gibi. Mesela Team Fortress 2'de saçma saçma başarımlar olduğu gibi. Lan neredesin sabah?
Ya.
Aha. Aa!
Oh be. Lan hayır. Aa ölmedim. Aa ölmedim iyi. Ya gör.
Aha.
O sen misin? Hayır.
Hadi be, sokacağım, hep etraftaki objelere denk geliyor. Hayır. Yine takıldın değil mi oraya?
Lan aşağı. O tarafı model yeni.
<laughs> Yine takıldın değil mi oraya çıkarken?
Evet. Aslında çıktım.
Çıktın da ben de gördüm zaten. Ortaya fazla yanaşma.
Hay ortaya sokayım ya.
Aa bir de şey diyelim düşerken yuvarlağa basılı tut, hiçbir yere çarpmıyor. Hiçbir yere tutmadan aşağı atlıyor.
Ay.
Yine mi oraya çık?
Sen neredesin ya?
Aha.
Hadi.
Hadi.
Lan.
O çek.
Niye ölmesin ya?
O sadece 5 tane kaldı. Bitir işi.
Güzel.
Ara.
Koş.
Aha.
Oha lan onu.
Hazine.
Şey, hazine mi?
Oha.
<laughs>
Oha, roketler yine havada par. Neredesin lan, bir şey gözü.
Ya hazineyi ben alacaktım ya.
Aha.
Ay yine sokayım.
Oğlum senin orada biraz karanlık lan.
Karanlık maranlık umurumda değil. Niye havaya sıktın?
Oha. Yuh.
Bak.
Görmeden öldürdü.
Sen neredeydin ya? Dumandan bir şey görünmüyor ki.
Evet, ateş ettikten sonra duman çıkıyor. Bu müzik bana fena gaz verdi ha.
Ay o müziğe sokayım. Bir şey diyemiyorum.
Ya atlamıyor tam.
Oha lan.
Oha, ortada pompalı varmış. Roket varken pompalıyı kim lazım? Yuh!
Yani <laughs> oha senle çarpıştı. Mermiye çarptı.
O 3 avantı kralı. O ne lan?
Çavan.
Kralmışım oğlum. Oha, aşağıdasın, gördüm seni.
Sen yukarıda mısın? İyi. Neredesin? Aa geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Oğlum sen hep nişan almadan ateş ediyorsun lan. O da şansa denk geliyor.
Siper aldım mı? Birkaç kere yaptım ama. Olmadı.
Aşağıda mısın?
Allah tahmin et.
Aşağıdasın. Yok. Yukarı çıktın oğlum. Ne yaptın lan sen?
Tura çıktım dünya turuna. Dikkat et.
Oha!
Lan.
Dikkat et derken onu mu diyordu?
Evet.
Yo.
Havayı.
Sen de rastgele ateş ediyorsun her yere.
Evet. Lan yanından geçti yine.
Hadi. Yo. Sana sıkmadım mı daha demin ya?
Yo.
Evet, etrafta çarp. Bak şimdi.
Lan.
Ay! Yo, önümden geçti.
Aşağı uçtu.
Uçmadım, atladım aslında.
Anladın mı?
Sokacağım ya. Oha.
Hadi. Lan.
Gel buraya. Ya çıkamadım, aşağı düştüm. Gel gel aşağı.
Neredesin ya?
Gel aşağı, gel aşağı.
Aşağı mı? Sen aşağıda mısın?
Ha. Ah.
Lan.
<laughs> Allah! Neredesin lan?
Ne oldu?
Taşa çıkmıyor.
Sıkıyorum işte. Taşa mı?
Taş taş taşın bir yerine sıkıyor. Oha, araba yanıyor kesin sağda. Ama hangi... Aa, ilerideki. Hep aynı yere çıkıyorsun lan sen.
Sıkmıyorum ki orada da. Neredesin ya? Sanki bir şey gördüm. Yoldan. Oha.
Ha, kandıracaktın tabii, neredesin arkadan. Oha, sen orada siper almıyor mu? Ne yapıyorsun?
Yo geri gittim.
Oha. Hadi geber. Yuh!
Oha.
Oha!
Oha. Tüh.
Ne oldu lan, müzik ne ara bitti, sustu.
Gitmesi daha güzel.
Ha tabii.
Ya.
Gel babana. Aa! Yo, sıktım sana ölmedin.
Bana mı sıktın?
Sana sıktım ölmedin. İkinci kez sıktığımda öldün. Oha, direkt sen doğar doğmaz havaya sıkıyorsun.
Ne güzel işte. Ha.
Hoppa.
Lan vuramadım.
Yine yendi.